Sevgili seyirciler, sevgili takipçilerimiz, tarihler yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşi gösterirken Türkiye'nin nadir yetiştirdiği resim sanatçılarından bir tanesinin resim sergisini geziyoruz. Evet, Sayın Ahmet Kandemir'in sergisinden tekrar merhabalar. Efendim, çok değerli konuklarımız var. Sayın Ahmet Kandemir'in sergisini bizzat gezmek için ve değerli ressamımızın yanında olduğunu göstermek için efendim konuklarımız buraya geldiler. Ee, izninizle mikrofon tutmak istiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, sırayla gidelim, sizi tanıyalım mı?
Tamam. Raziye Dağtekin, Ahmet'in otuz yıllık arkadaşıyım. E, çalışmalarını biliyorum. Hatta evimde bir tane tablosu var. E, yüreği güzel adam, bunu da yansıtıyor. Tuvallere yapıyor. O nedenle keyifle izliyoruz.
Sizi tanıyalım efendim.
Teşekkür ederim.
Ben Abbas Ertürk. Ahmet Bey'le yıllardır mesleki şeyde beraber çalıştık, birlikte çalıştık.
Siz de öğretmensiniz.
Ben de resim öğretmeniyim Ahmet Bey gibi. Ahmet Bey'in çalışmalarını gördüğümde çok sevindim. Ee, bazen e, şeyde görüyordum, Face'te falan e, görüyordum, e, sosyal medyada görüyordum ama bu kadar yoğun olacağını düşünemiyordum. Bunların içinden gördüklerim var. Ancak şu anda e, şoke oldum. Çok kendine has, İlginç bir stil, ilginç bir çalışma, çok değerli buldum. Harika resimler ee, ve çok büyük sabır isteyen bir e, özelliği var. Resimden onu görüyorum. Kendisine de sordum, bu kadar sabırlı nasıl olabiliyorsun? Oturunca başından kalkamıyorum e, şeyini, ifadesini aldım.
Efendim zaten çok özür dilerim, böleceğim. Ee, sabır olmasaydı sanatçı olamazdı.
Evet, evet, evet.
Sanatçı olmasaydı da sabrı olamazdı diye düşünüyorum.
Biraz da delice bir çalışma yapmış. E, hatta arkadaşım biri de dedi ki zaten deli o. Delinin biri dedi. <laughs> Evet. Çalışmaları çok değerli buldum. Çok güzel buldum. Ee, teşekkür ederim.
Yüreğini yansıtıyor.
Evet.
Bizim oğlan yüreğini yansıtıyor.
Evet, yüreğini yansıtmış.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Ahmet Bey'le otuz yıllık meslektaşız. Ee, emeklerine sağlık. Çok güzel bir e, kompozisyon ortaya çıkarmış diyeceğim. Evet, evet. Renklerle sözcükleri çok güzel birleştirmiş. Çok anlamlı. Baktıkça değişik anlamlar çıkartabiliyorsunuz. Arkadaşımın eline sağlık, emeklerine sağlık.
Evet. Aslında ruh halini tuvallere yansıtmış.
Evet.
Belki kocaman bir hayatı yansıttı e, tuvallere. Bu bilinmez ama baktıkça insanı içine hapseden, uzun uzun düşündüren resimler, bu resimler, bu tablolar.
Evet, evet. Yani her tabloyu hemen görüp
Resimleri konuşturur, kalemiyle de hayatı konuşturur. Öyle bir adamdır.
bir iki dakikalık böyle bakıp geçilecek şey değil. İnsanı, her tablosu insanı düşündürüyor. Yani yoğun bir düşünce içine giriyor insan bu eserleri görünce.
O zaman efendim kamera size yaklaştı. Sayın Ahmet Kandemir'e, bizzat şahsına neler söylemek istersiniz?
Ee, Ahmet'in bu çalışmalarını, bu yoğun çalışmalarını delice buluyorum. Biraz e, Cüneyt Bey'in de açıkladığı gibi Salvador Dali özelliği taşıyor. O da böyle gerçeküstü çılgın çalışmaları var onun da. Ben ona benzetiyorum. Ahmet'i kutlarım. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli seyircilerimiz, biz bu güzel sergide bulunmaya devam ediyoruz. Sayın Ahmet Kandemir'in dostlarına mikrofon tutmaya devam ediyoruz.